Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin yeni sezon çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Artık düğün çekimleri de tamamlandı ve otuz sekizinci bölümün tüm çekimleri hazır. Bakalım daha hangi sahneler çekilecek? Tabii ki tüm haber ve detaylardan anında sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, videolarımı paylaşmayı, kanalımı desteklemeyi unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.